Merhaba arkadaşlar, bu Ağustos ayında en çok kazandıran BES fonları diye bir video yapmıştım, hatırlıyorsunuzdur. Ve de geçen gün dedim ki ya biz bu BES fonlarını yılda on iki defa değiştirme hakkımız var. Yani hangi fonlara paramızı yatıracağımızı yılda on iki defa değiştirebiliyoruz. Yani ayda bir. Dedim ben neden buna üç ayda bir bakıyorum? Öyle ya, burası Türkiye arkadaşlar. Ve de gördüğünüz gibi her ay başka bir e, vukuat var. Bölgemizde, coğrafyamızda, e, ülkemizde. Niye ben üç ayda bir bakıyorum? Yani madem her ay değiştirme hakkım var. Ve de şuradaki şu daha önce üç ay önce çok iyi fonlar diye seçtiğimiz fonları arkadaşlar bir yere not aldım. Şurada şu son bir ayın en iyi getiren fonları var. Şu altın fonları gördüğünüz gibi haftalık videolarından biliyoruz. Altın fonları geçen ay kazandıran tek fondu arkadaşlar. Peki bizim üç ay önce seçtiğimiz fonlar ne alemde? O zaman da onlar yüzde on üç on dört getirmişlerdi. Bir bakıyorum. Şurada sarıyla işaretledim arkadaşlar onları. Nerede bunlar? Nerede bu fonlar arkadaşlar? Hah, yavaş yavaş gelmeye başladılar. Ve de üç ay önceki en iyi fonlar bu ayın en kötü getiren fonları. Peki biz nerede hata yaptık? Ben nerede hata yaptım? Tembellik yaptım arkadaşlar. Eğer siz de hiç bakmadıysanız son üç aydır, hatta belki de altı aydır, bir yıldır. Sizin de hatanız tembellik yine. Yatırımcılık çalışkan insanların işidir arkadaşlar. Eğer tembelsek bu fonları değil de yani en iyi getiren fonları kovalayıp da karımızı, paramızı on katına çıkarmaya çalışmak yerine işte böyle standart biraz oradan biraz buradan, işte bir tane hisse senedi fonu, bir tane fon sepeti, şemsiye fonu, bir tane altın fonu, bir tane değişken, bir tane karma bilmem ne. Bunları böyle seçip de ortaya koymalı ve de ortalama bir gelir ve giderle mutlu olmalıyız. Tembel insanların yapacağı iş budur arkadaşlar. Neyse, ben o tembel insanlardan biri olmak istemiyorum. <laughs> Ve de daha fazla çalışmam gerektiğini fark ettim.
Arkadaşlar yani her ay en iyi tefas ve de BEFAS fonlarını inceleyeceğim. Yani yapmamız gereken şey de bu. beş senedir on senedir çalışıyorsanız bu sizin bireysel emeklilik hesabınızda anormal paralar birikmiş olması lazım arkadaşlar. Eğer anormal paralar birikmediyse burada bir kabahatiniz var demektir. Demek ki siz de benim gibi tembellik yapmışsınız ve de paranıza dikkat etmemişsiniz arkadaşlar. Çünkü bu fonların getirileri arasında dağlar kadar fark var. Neden derseniz şurada bir çok basit bir beş yıllık beş yıllık getirilerine göre bir dizelim fonları. beş yılda yüzde bin yedi yüz getiren fon da var. yüzde yüz yirmi beş getiren fon da var arkadaşlar. Şuraya bakın. yüzde yüz yirmi beş. Diğeri on yedi katı getirmiş. on yedi katı. Yani düşünün. beş yıl içinde birisinin cebinde atıyorum on bin lira var. Diğerinin cebinde, cebinde yüz yetmiş bin lira var. İki fon arasındaki fark bu kadar yüksek arkadaşlar. Ve eğer siz uzun süredir çalışıyorsanız, atıyorum on senedir çalışıyorsanız, bu fonlar elinizde on senedir var, on beş senedir var. Bir arkadaşımızın cebinde bir milyon lirası var, diğer arkadaşımızın cebinde yüz bin lira var. Bu kadar farklı. O yüzden ben e, bu videoyu her ay yapmaya karar verdim arkadaşlar. Ki ben bu BES sistemine daha yeni girdiğim halde. Yeni girdim. Yani ne zaman? <laughs> Resmen emekli olduktan sonra arkadaşlar bu sisteme girdim. Çünkü ben yurt dışındaydım. Ama yani buraya düzenli olarak her ay kendim gönüllü olarak para yatırıyorum. Ve de yani neden? İşte bu devlet teşviği var ya, yüzde otuz galiba. O yüzde otuzu alabilmek için. Ama yüzde otuzu alıp da kulağımızın üzerine yatmak için değil arkadaşlar. O yüzde otuzu alıp da onu yüzde üç yüz yapmak için, üç bin yapmak için. Ekim ayının en iyi getiren fonları altın fonları olmuş. Sürpriz değil, değil mi? Yatırım fonlarında da aynı şey. Peki en kötü getirenleri, en çok kaybettirenleri hangileri? Onlar da hisse senedi fonlar ve de değişken fonlar arkadaşlar. Bu değişken fonların aslında çoğu O K S gördüğünüz gibi. Onu da bilelim. Belki de tamamı. O K S'lerin belki de tamamı değişken fon. Ama en çok kaybettirenler de hisse senedi fonları olduğunu da burada görüyoruz. Ne kadar kazandıranlar altın yüzde on kazandırmış, kaybettirenler de yüzde on kaybettirmiş arkadaşlar. Bu kadar fark var arada aslında. Yani tabii ki şimdi hemen Ekim'in birinde ben hemen altına geçeyim. Öyle bir şey yok tabii ki. Ve de üç ay önceki en iyi fonlarla bugünkü en iyi fonlar arasında arkadaşlar hiç alaka yok. Aslında denge tam tersine dönmüş durumda. Ee, samimi bir şekilde söyleyeyim. Ben kendi BES fonumda bu fonlara geçtim. Son bir ayda para kaybettim. O da tamam. Son üç ayda hala yüzde on Elimde var. O da tamam. Peki bunların ortak noktası neydi arkadaşlar? Bunların hepsi bir tanesi değişken fon. Şu agresif değişken fon. O zaten diğerlerinden biraz daha az kaybetmiş. Ama diğerlerinin tamamı arkadaşlar Borsa İstanbul hisse senedi, hisse senedi fonları. Peki şimdi, şimdi sonuca bakalım arkadaşlar. Ben son yarım saatte bir sürü gevezelik yaptım. <laughs> Ve de bunların üzerinden tek tek gittim. İçine baktık vesaire. Sonuçta bazı fonları seçtim arkadaşlar. En iyi getiren ve de yıl başından beri ilk elli fona girdiği için altın, bir tane altın fonu işaretledim arkadaşlar. Onun dışında e, diğerleri de fon sepeti fonları, değişken fonlar ve de şu an değil belki ama eğer Borsa İstanbul tekrar bir atağa kalkarsa son iki aydır, üç aydır yerinde sayıyor biliyorsunuz. Hatta düştü geçtiğimiz ay. Daha sonra hisse senedi yoğun fona da geçe, geçebilirim. Ama bunlar genelde dengeli fonlar. Ee, böyle zor zamanlarda şimdi savaşlar var, bilmem neler var, bir belirsizlik var arkadaşlar. Petrol fiyatları falan feşmeken. Ondan sonra böyle değişken fonlar e, böyle durumlarda daha e, iyi seçenekler sanki. Bunun üzerinden bir geçelim. C F A arkadaşlar altın fonu. F F Z Fida emeklilik. Fon sepeti fonu, yani değişken fon gibi içinde bir sürü fonlar var arkadaşlar. Bunlar bir aylık getirilerine göre sıralı. Arkasından F I F var. Yine FIBA emeklilik. İstanbul. İstanbul portföy yönetiyor. Değişken fon. Garanti emeklilik. Üçüncü değişken yine bir değişken fon. G H O. Ee, F I R var. O da Osmanlı portföyün değişken fonu. FIBA emeklilik. Yine e, F J G. Yine FIBA emekliliğin. Bunu yöneten de R P E. O da değişken fon arkadaşlar. Ve de e, B Z Y. O da B N P Paribas'ın. O da bir değişken fon. Teknoloji ağırlıklı. F E O. Yine FIBA emeklilik İstanbul Portföy değişken fon. F F C. O da FIBA emeklilik. İlginçtir arkadaşlar. Teknoloji değişken fon. A L R Allianz Karma Fon. B H T Anadolu Emeklilik Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu arkadaşlar. Ve de Daha önceki fonlarımızdan da bir bakıyorum. Hangisi daha az kaybettirmiş diye. Aslında az kaybettiren yok arkadaşlar. Hepsi çok kaybettirmişler. yüzde sekiz, yüzde on bunları şimdilik e, seçmiyorum hiçbirisini. Ta ki Borsa İstanbul e, biraz hareketlerine kadar. Zaten diğer değişken fonların içinde de seçtiğimiz bir miktar Borsa İstanbul var arkadaşlar. O yüzden Borsa İstanbul'da herhangi bir rally görene kadar bunları e, seçmiyorum. Şu an e, risk alma zamanından çok bence elimizdeki parayı koruma e, zamanı diyorum. Bu seçtiğimiz fonların ortak özelliği, ortalaması son bir yılda bakın yüzde doksan, yüz elli sekiz, yüz bir, yetmiş dört, seksen üç, yüz otuz dokuz, yüz on altı, doksan yedi, yüz on dört. Evet, son bir yılın en iyi aslında getiren fonları içinde varlar arkadaşlar. Şunu bir, evet, burada bu fonların da son bir yılın en iyi getiren fonları içinde nerede olduğunu da görüyoruz. Bir de altı aya bakalım. Evet. Hiçbirisi dipte değil arkadaşlar. Bir yılda yine hiçbirisi dipte değil. üç yılda evet, en tepedeki fonlarda değiller aslında. Şu O K S, O K S'leri alamıyorsunuz arkadaşlar. Şu H E S, hisse senedi fonu. Hmm, bunu tutsak mı acaba? Ne diyorsunuz? Bir yılda anormal iyi getirmiş aslında. Evet. Haydi şu H E S'i de tutalım arkadaşlar. Diyorum. Kendinize iyi bakın. Bunu paylaşacağım bu arada. Aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Google'dan, Google Drive'dan.